Hemen.
Nereden aklınıza geldi bu?
Şimdi sünnet babası çoban olduğu için yukarıda sürüsü var. 250 kadar hayvanı var. Hayvan olduğu için aklıma dedim ki evde çanları duruyor. Yatak yapmış duruyor, bekliyor. Dedim durmasın, böyle bir şey geldi dedim, değişik olsun. Çobanın düğünü böyle olur diye. Aklıma böyle bir şey geldi.
Kaç tane Kaç tane çan var?
dedi. Şu anda 22 tane var. Bir 22 tane daha yukarıda hayvanın içinde var. Daha oraya çıkamadık. Zaman yetmedi. Hepsini sardı şu anda. Daha da vardı yani. Hepsi zaman yer almadığı için.
Bu çanlar koyun, keçi karışık mı?
Hepsi karışık. Yaklaşık bunların 20, 30, 40 senelik şeyleri var. Zamanı var. Çanların en eski çanlar. Yani böyle bir güzel anı olsun diye böyle bir şey düşündük. Satışlar olarak falan. İnşallah iyi olmuştur.
Vallahi yok, gidiyor ama.
Evet, Keles Deder Köyü'nde burada şu andaki bulunduğumuz cemiyet pazar günü. Hani
Damat arkadaşınız oluyor.
Damat arkadaşımız sünnet babasına bir sürprizimiz olsun dedik. Onun da haberi yoktu. Aşağıda gördüğünde dedi ki ne yapıyorsun dedi. Dedim üzerine araba güneş geliyor, kapatacağım. Görmedi. Görünce kadar şu anda çok oldu yani. Beklemiyordu öyle bir şey. Gerçekten haberi yoktu. Babasının da haberi yoktu. Böyle bir şey oldu.
Hayır.
İki tane.
Bunların dedeleri kim?
Abidin Demir arkadaşımızın sünnet cemiyetini yapıyoruz. Abidin arkadaşımız köyde küçükbaş hayvancılıkla uğraşmakta. Bu işe gönül vermiş bulunuyor kendisi. Çok büyük de merakı var küçüklükten beri.
Aynı zamanda babası.
Bu arabayı ona hediye olarak hazırladık. Bunlar onun çeyizi değerinde evde saklamış. Biz de gittik bulduk. Babasından izin aldık. İsmail abimiz de babası, o da hayvancılığı
50 yıl.
oğluna devretti Abidin'e. Bunları severek saklıyor kendisi. Çeyizi gibidir, kıymetlidir. Biz de böyle bir sürpriz hazırladık. Zaten eskisi gibi köylerde düğünlerimiz pek olmuyor. Böyle işte insanları eğlendirmek için, böyle bir çobanlığı anımsatmak için böyle güzel bir şey hazırladık. Böyle konvoyumuzda güzel bir görüntü oldu, güzel bir görsel oldu. Yani hayvancılık zaten bitmiş vaziyette. Arkadaşımız severek bu işi yapıyor. Böyle güzel bir şey çıkarttık yani düğünde.
Bu çanları evde saklıyormuşsun sen.
Evet, doğru.
Bunlar kaç yıllık bunlar?
Bunlar 200-300 asırlık bunlar.
Asırlık.
Evet.
Bunların toplam mali değeri ne kadar bir tanesinin?
Biçilmez.
Yani değeri biçilmez benim için.
Anladım. Yani 60-70 bin liraya var yani.
Dededen kalma.
Yani
Ne 60, 500 milyar, 1 milyar diyemem galiba. Ne demek 60 milyar?
Ne?
60 milyar bir çocuk almıyor.
Değil mi?
Tabii canım. Sen daha...
Senin var mıydı böyle haberin bundan?
Zaten benim bir yetişerim bununla.
Hayır, böyle bir sürpriz yapacaklarından haberin var mıydı? Yoktu.
Yoktu, ben sana sürüyor sabahleyin.
He.
Arkadaşlar olsuna çok bir şenlik sürpriz hazırlamışlar.
He.
Ben de sevindim, memnun oldum.
Memnun kaldın yani.
Çok memnun kaldım, ne demek?
Bak bir tane keçi istiyorlar, verdin mi?
Ha?
Keçi.
Hayvanın hepsinden.
Babasının sadıçlarına keçi sözünü verdin mi? Bir tane.
Verdim.
Bak kesi verecek ha.
Tamam.
Laf değil yani.
Tamam, alkışlayalım.
Bak çanların bir tanesi eksik.
olabilir.
Ne yapacağız?
Kaç tane cam vardı?
Kaç tane çan var burada?
Vallahi bilmiyorum, saymadım. Daha 22.
Bundan fazla daha yukarıda var. Yukarı çıkamadık. Köpekler var başında. O yüzden çıkamadık.
<laughs>